Selamlar. Dünkü video çok güzeldi. Ama kimse beğenmedi. Bu sefer çok güzel yapacağım. İsveç ve Türkiye'yi. Müttefikler var. Nükleerli, müttefikli ve nükleerli ve destekçili olacaktır. Türkiye'de müttefiklerine bakarsak sak Azerbaycan, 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 Pakistan ve son olarak da İsrail. İs- Pakistan ve Birleşik Krallık ve Amerika. Birleşik Krallık ve Kore katıldı. İsveç'in müttefikleri Fransa, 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 Polonya, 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 Çek Cumhuriyeti ve son olarak da, da Danimarka. Çek Cumhuriyeti ve Danimarka katılmış oldu. Ve bu savaş başlamış oldu. Kore ve Azerbaycan savaş gemileri bu durumda öfkelendiği için hemen çok güzeldi. Ve eğlendiği için de Türkiye savaş gemileri İsveç kıyılarına getirdi. İsveç de bunu öfkelendiği zaman Fransa bu durumu şaşırdı ve Türkiye'ye savaş açtı. Ama bunu Birleşik Krallık Fransa'ya savaş açması lazımdı. Çünkü Fransa Birleşik Krallık'a savaş açması mümkündür. Türkiye Fransa'yı ele geçiriyor. İsveç İsveç'i de ele geçirebilirsin. Ama Polonya'yı ele geçirmeyecek. Çünkü ama Polonya'yı unuttuğu için yapacak şey yok. Çünkü bunu kızınız. Çek Cumhuriyeti'ni de öldürüp bunu Danimarka'yı da öldürdü. Ve bu durumun galibiyeti Türkiye, Azerbaycan, Pakistan ve Güney Kore ve Birleşik Krallık katıldı.